Gaziantep'in İslahiye ilçesinde vakadan dönen ambulans önündeki tankere arkadan çarptı. Kazada ambulans hurdaya dönerken üç sağlık personeli hafif yaralandı. Kaza İslahiye Hatay Karayolu Kırıkçalı mevkiinde meydana geldi. İddiaya göre vakadan dönen Ali G idaresindeki ambulans önünde seyreden A M idaresindeki tankerin ani manevra yapması sonucu arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle ambulans hurdaya dönerken içerisinde bulunan sağlık personelleri Burçin K, Kevser K ve şoför Ali G yaralandı. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve destek sağlık ekipleri yönlendirildi. Bölgeye intikal eden sağlık ekipleri yaralı meslektaşlarına ilk müdahaleyi yaptıktan sonra ambulanslarla İslahiye Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralı sağlık çalışanları daha sonrasında Gaziantep Şehir Hastanesi'ne sevk edilerek tedavi altına alınırken genel durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili konuşan görgü tanığı M A, tır bu yoldan seyrederken yolu tutturamadı, diğer şeride geçti. Arkadan gelen ambulans arkadan vurdu. Bence tırın bir suçu yok dedi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.